Hayırlı sabahlar. Dün başladığımız konuya bugün devam edeceğiz. Yalnız önce bir duyurumuz var. Yönetim kurulu üyemiz Sabahattin Boyacı, aynı zamanda yazarımız, ani bir rahatsızlık geçirmiş. Sabah aldığımız haber. Ciddi bir rahatsızlık. Ve şu anda yoğun bakımda tedavisi devam ediyor. Kendisine ve bütün hastalara Rabbimizden hayırlı şifalar niyaz ediyoruz. Dün başladığımız konu Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nde görülmekte olan bir dava, malum davalardan biri. Bu süreçte 15 Temmuz'dan sonra başlayan süreçte ihraç edilen ve daha sonra 6 yıl 3 ay hapse mahkum edilen bir öğretmenin, Yüksel Yalçınkaya'nın açtığı dava. Bu Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nde sanıyorum bir ilk. Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi bu davayı kabul etmiş ve Türkiye'ye hem dava açana hem de hükümete cevaplamaları için çok detaylı sorular iletmiş. Bu soruların bir kısmını dün aktarmıştık. Kaldığımız yerden devam edelim. Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi soruyor. MİT ve BTK tarafından verilenler de dahil olmak üzere başvuranın ByLock kullanımına ilişkin veriler, elde edilen verilerin bütünlüğünü, doğruluğunu ve tutarlılığını belirlemek için başvuran tarafından talep edildiği gibi bağımsız bilirkişi incelemesine sunulmuş mudur? Dün de söyledik, bu bir uzmanlık konusu ve bilirkişi incelemesi mutlaka şart. ByLock iddiasının söz konusu olduğu davalarda. Ve mahkemede onu soruyor. Bilirkişiye incelettiniz mi? Ama çoğu yargılamada maalesef bunun es geçildiğini biliyoruz. Yine devam ediyor. Teknik açıdan yalnızca başvurucuya sağlanan bilgi ve belgeler temelinde başvurucunun hakkındaki suçlamalardan kendisini temize çıkarması ya da cezasını indirtmesi mümkündür. Mor Beyin olayının dışında ByLock kullanımını gösteren teknik verilerin dosyada mevcut bilgiler temelinde sanık tarafından başarıyla çürütüldüğü dava örneklerini vermesi hükümetten istenmiştir. Ankara Bölge Adliye Mahkemesi ve Yargıtay, bu başvuruyu yapan öğretmen hakkındaki mahkumiyeti onaylayan İstinaf ve Yargıtay kararlarında yeterli gerekçeye yer verilmiş midir? Ve başvuran tarafından dile getirilen temel iddialar yanıtlanmış mıdır? Başvuran tarafından ceza kovuşturması boyunca ulusal mahkemelere sunulan tüm dilekçeleri ve ulusal mahkemeler tarafından alınan tüm ara kararları sunmaları taraflardan istenmiştir. Başvuranın avukatıyla özel görüşme hakkı, kısıtlanmış mıdır? Eğer öyleyse böyle bir kısıtlama için zorlayıcı sebepler nelerdir? Bu kısıtlama başvuranı adil bir yargılamadan yoksun bırakmış mıdır? Gördüğümüz gibi çok detaylı sorular. Bakalım ne cevaplar verilecek hükümet tarafından. Ve çok ilginç bir soruya daha geliyoruz. 2014'ten beri yaşanan belli gelişmelerle ilgili başvuranın beyanları dikkate alındığında başvuranın davasına bakan mahkemeler sözleşmenin 6'ya 1 maddesi anlamında Avrupa İnsan Hakları Sözleşmesi'nin bağımsız ve tarafsız mıdır mahkemeler? Türk hukukunda başvuranın davasına bakan ulusal mahkemeler üzerinde baskıya karşı hangi güvenceler mevcuttur? Bu bağımsızlık ve tarafsızlık noktasında. Bilhassa Yargıtay'ın yapısında ve oluşumunda değişiklikler, Hakimler ve Savcılar Yüksek Kurulu'nun oluşumunda yapılan yapısal değişiklikler veya 667 sayılı kanun hükmünde kararnamenin 3. maddesi uyarınca HSK kararıyla hakimlerin görevden alınması ihtimali gibi yargıya ilişkin olarak darbe teşebbüsü sonrasında gerçekleşen yasal gelişmeler, başvuran tarafından iddia edildiği gibi hakimlerin azledilemezliği ilkesini ve başvuranın bağımsız ve tarafsız mahkeme hakkının ihlalini gerektirecek şekilde zedelemiş midir? Şimdi burada hem Yargıtay'ın hem HSK'nın yapısındaki değişiklikler ve KHK ile HSK'nın kararıyla hakimlerin görevden alınabilmesi ihtimalinin getirilmiş olması. Şimdi bu hakimlerin azledilemezliği ilkesini ve başvuranın bağımsız ve tarafsız mahkeme hakkının ihlalini sonuç vermiş midir? Ve FETÖ-PDY üyesi olduğu iddia edilenlerin lehine olarak algılanan hüküm ve kararları verdikleri değerlendirilen birçok hakim hakkında alınan tedbirlere ilişkin başvuranın olgusal iddiaları dikkate alındığında başvuranın davasına bakan ulusal mahkemeler bağımsız mıdır? Şimdi bilhassa ByLock'la ilgili olarak iktidarın rahatsız olduğu kararları veren mahkemeler derhal HSK kararıyla dağıtıldı. Üyeleri başka başka yerlere sürüldü. Şimdi böyle olduğu biliniyor. Bunun çok örnekleri yaşandı. O zaman bu mahkemelerin bağımsız olduğu söylenebilir mi? Bunu soruyorlar. Ve bir soru daha, bahse konu zamandaki ilgili ulusal hükümler ve bunların ulusal mahkemeler tarafından yorumlanması göz önüne alındığında terör örgütü üyeliğinden mahkumiyet, FETÖ-PDY'yi terör örgütü olarak ilan eden bir yargı kararının bulunmasına <clears throat> bağlı mıdır? Böyle bir yargı kararı var mı? Bu karara istinaden mi bu mahkumiyetler verildi? Bu da çok önemli bir soru.
Sorular devam ediyor. Çok detaylı. Bunlar sosyal medyada paylaşıldı. Benim paylaştığım mesajlarda da var. Bunları oralardan diğer teferruatını takipçilerimiz görebilirler. Gerçekten son derece önemli bir karar ve çok kritik sorular. Bunların emsal niteliğinde tüm benzer davaları ve oralarda alınan kararları masaya yatırılmasına vesile olacağı açık görülüyor. Ve son bir şeyle tamamlayalım. Bir sendika ve derneğe üyeliği temelinde başvurucunun terör örgütü üyeliğinden mahkum edilmesi diyor Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi. Sözleşmenin, Avrupa İnsan Hakları Sözleşmesi'nin 11. maddesi anlamında örgütlenme özgürlüğüne bir müdahale teşkil etmiş midir? Buyurun bakalım. Bir de böyle bir şey var. Eğer öyleyse bu müdahale o hükmün ikinci paragrafı uyarınca haklı mıdır? Sendika ve dernek üyeliği ki belli bir tarihe kadar hükümetin teşvik ettiği, bunlara üye olun diye teşvik ettiği sendika ve derneklere üye olmanın daha sonra suç sayılıp terör örgütü üyeliğinin delili olarak gösterilmesi Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin 11. maddesindeki örgütlenme özgürlüğüne bir müdahale teşkil etmiş midir? Diğer maddeler de çok ilginç ama zamanımız sınırlı olduğu için hepsini paylaşamıyoruz. Ama zannediyorum bu aktardığım sorular işin mahiyeti hakkında, kapsamı hakkında yeterli fikir vermiştir. Artık Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi konuya müdahil ve bu davada ortaya koyduğu yaklaşım, sorduğu sorular dediğimiz gibi bütün benzer davalarda emsal teşkil edecektir. Efendim Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi bizi bağlamaz diyebilecekler mi? Bunları da göreceğiz önümüzdeki süreçte. Tabii bu karar geç bir karar. Birçok karar infaz edildi ve infazın büyük kısmı tamamlandı. Ama netice itibariyle Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin işleyişi biraz ağır gidiyor. Önünde sonunda er veya geç hukukun temel ilkelerinin birileri tarafından hatırlatılacağı bir noktaya gelinecek idi. Zannediyorum ki bu karar o noktaya gelindiğinin belgesidir. Şimdi bu soruların muhatabı olan hükümet bakalım ne cevap verecek? Bunu da önümüzdeki süreçte hep birlikte göreceğiz.
Sanırım önümüzdeki süreçte bu devam eden, sorgusuz sualsiz devam eden, kimsenin tartışmaya cesaret edemediği, gündeme getirmeye cesaret edemediği, eleştirmeye cesaret edemediği bu yargılamalar ve mahkumiyetler Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi zemininde çok daha esaslı bir şekilde tartışmaya açılacak. Ve bu tartışmanın neticelerini de ömrü olan görecek. Temennimiz hukukun ve adaletin geç de olsa tecelli etmesidir. Ki bundan şüphemiz yok aslında. Bunu hep yaşayarak geldik. Dönem dönem hukuksuzluklar tırmandı. Ama sonra hukuka dönüldüğü dönemler oldu. Sonra tekrar uzaklaşıldı vesaire. Şu anda da bu uzaklaşmanın en ileri safhaya ulaştığı bir aşamayı yaşıyoruz. Ama zulüm devam etmez. Hadiste ifade edilen hakikat budur. Buna yürekten inanıyoruz. Bu zulmün sonunun da yaklaştığını artık söyleyebiliriz sanırım. O temenniyle, o duayla bu yayınımızı tamamlayalım. Yarın inşallah bir başka yayında buluşmak dileğiyle.